iki bin yirmi altı Honda H R V modeli otomobil dünyasında hem şehir içi pratikliği hem de modern teknolojiyi bir araya getiren en önemli oyunculardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Honda markasının yıllardır süregelen dayanıklılık mirasını taşıyan bu yeni model özellikle genç kullanıcılar ve küçük aileler için tasarlanmış yenilikçi detaylarla dolu bir yapı sunuyor. Aracın dış tasarımına baktığımızda ilk dikkat çeken unsur Honda'nın minimalist ama bir o kadar da iddialı olan modern tasarım dili oluyor. Ön bölümdeki bal peteği desenli ızgara ve keskin hatlara sahip L E D farlar otomobile sadece şık bir görünüm kazandırmakla kalmıyor, aynı zamanda aerodinamik bir verimlilik sağlıyor. iki bin yirmi altı yılı için yapılan güncellemeler arasında L X donanım seviyesinde artık standart olarak sunulan karartılmış arka camlar ve sport modeline eklenen parlak siyah bagaj kapağı amblemleri gibi estetik dokunuşlar yer alıyor. Ayrıca Solar Reflection Metallic ve Boost Blue Pearl gibi yeni renk seçenekleri aracın yollardaki karakterini daha da güçlendiriyor. Performans tarafında iki bin yirmi altı Honda H R V Türkiye pazarındaki kullanıcılar için tanıdık ama geliştirilmiş bir altyapı ile geliyor. Avrupa ve Türkiye pazarında öne çıkan E H E V hibrit teknolojisi bir nokta beş litrelik benzinli motoru iki adet güçlü elektrik motoruyla birleştiriyor. Bu sistem toplamda yüz otuz bir beygir güç ve iki yüz elli üç Newton metre tork üreterek hem seri bir hızlanma hem de etkileyici bir yakıt ekonomisi vaat ediyor. Ortalama beş nokta dört litrelik yakıt tüketim değeriyle bu S U V çevre dostu bir sürüş deneyimi arayanlar için ideal bir seçenek haline geliyor. Diğer yandan bazı pazarlarda sunulan iki nokta sıfır litrelik atmosferik motor seçeneği de yüz elli sekiz beygir gücüyle alternatif arayanlara hitap ediyor. Her iki motor seçeneğinde de Honda'nın optimize edilmiş C V T şanzımanı kullanılıyor ve bu şanzıman vites geçişlerini neredeyse hissedilmez kılarak akıcı bir sürüş sağlıyor. Ayrıca opsiyonel olarak sunulan akıllı dört çeker sistemi yani Real Time A W D zorlu hava koşullarında ve hafif arazi şartlarında sürücüye